Maltepe Meydanı 3 Kasım'dan itibaren artık kapanıyor. Sabah normalde kapatılacaktı ama Mesut Yılmaz'ın ölüm yıl dönümü nedeniyle bugün burada pilav dağıtıldı, kavurma dağıtıldı. O yüzden durduruldu. Etkinlik bittikten sonra meydanımız artık yok. Neden? Çünkü Dal-Batçık projesi 3 Kasım'da başlıyor. Meydanı şantiye olarak kullanacaklar. Mimar Sinan Caddesi girişinden itibaren başlayacak. Bölge Hastanesi'nin oraya kadar devam edecek. Dün akşam Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç Cumhuriyet Bayramı etkinliklerinde Maltepe'lilere dedi ki size müjdem var ama öncesinde de üzücü bir haber vereceğim dedi. Neydi bu üzücü haber? Artık meydanın bir süre kullanılamayacağıydı. Fakat sevindirici olan Maltepe büyük bir meydana kavuşacak, Dalbatçık projesi yapılacak dedi ve bugün şantiye olarak hazırlanacağı için demirlerle kapatıldı, profillerle. Maltepe Belediye Başkanı dün bu açıklamayı yaparken hatta vatandaşa dedi ki bakın dedi o zaman zarfında çamur olur, sakın bana bir şey söylemeyin. Kendisi 1,5 yıl zaman zarfında buranın tamamlanacağını söyledi. Bakalım 1,5 yıl süre içerisinde burası bitecek mi, onu da zaman gösterecek.
Kim veriyor?